Seray. Bekle de.
Bekle. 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 Ya bekle. Bekle. Bekle.
Bekle.
Şimdi. Al.
Hı. Aferin de. Aç avucunu aç. Heh.
Aferin. Değil mi?
Gel. Buraya gel. Gel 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 gel.
Bekle.
Gel buraya. Buraya gel.
Bulut. Bulut.
Gel. Bekle. Otur. Gel.
Otur.
Gel benimle.
Bekle.
Gel. Gel. Gel.
Bulut.
Gel. Gel.
Bulut.
Bekle. Babacığım bir dakika dur. Bekle azıcık. Bekle. Aferin sana. Bekle. Gel. Gel. Gel.
Bulut.
<laughs> Anlayamadım. İki kişi aynı anda yapınca.
Bulut.
<laughs> Bekle. Seray. Bak bir şey eğitmeye çalışıyoruz. Tamam mı kızım? Ondan mı öğretelim? Beraber yürümeyi, durmayı, kalkmayı mı öğretelim? Hangisini yapalım?
Durmaya kalkmayı öğretelim.
Tamam. Gel. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Gel.
Beni göster.
Gel buraya. Gel. Gel. Aferin sana. Gel. Gel.
Bulut.
Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Bekle. Otur. Otur. Aferin sana. Gel şimdi. Gel. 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 Otur. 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 Aferin sana. Kalk. Dön. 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 Kalk. Dön. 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 Aferin sana. Bekle. Aferin oğlum benim. <laughs> Aferin lan sana.
Bulut.
Öğreneceksin sen. Bak o ödül mamalarını boşu boşuna.